Şimdi bir sorun izleyeceğiz. Problem. Ticari taksi problemi. İşini çok iyi yapan ticari taksi sürücüleri var. Esnaf var. Gerçek esnaf. Bindiğiniz zaman size kolonya tutanından yardımcı olup evinize kadar, yukarı kapınıza kadar sizi uğurlayan taksiciler var. Bu ülkede çok iyi ticari taksi sürücüleri var. Ama aralarında da çürük elmalar var. Bugün bir trafik uygulaması yapıldı. Trafik ekipleri sivil giyindi ve ticari taksilere yönelik bir çalışma yaptı. Bizim ekipte, Ülke TV haber ekibi de o çalışmayı yerinde takip etti. Ama sadece bir saatte neler çıktı neler. Biz malzeme deriz. Ne malzemeler çıktı. Öyle değil. Bir kere şu kemer takma, emniyet kemeri takma olayında taksiciler sınıfta kaldı. Bu da yetmiyormuş gibi bir taksici var şimdi izleyeceğiniz haberde. Arap turistleri almış, Sultanahmet'ten Taksim'e götürecek. Dolaştırmış da dolaştırmış. Dolaştırmış da dolaştırmış. Dolaştırmış da dolaştırmış. Ne yaptınız diyor bizim muhabir Deniz Çelikoğlu. Bir şey yapmadım diyor, gayet normal açtım diyor şeyi. Gidiyorum çok normalmiş gibi. Bunlara gerek yok. Ey o taksici kardeşim, o dolaştıran taksici kardeşim, sana söylüyoruz. Helal yoldan paranı kazan, inan cebin dolar. Karnın da doyar. O işlere girmeyin, boş verin. Önce haberi izleyelim. Bitiminde de kızacağınız bir kişi var. Bakalım o kişiyi kim bulacak?
Kemer takmıyor muydunuz?
Takmadık.
Neden takmadınız?
Göğüste ağrı yapıyor.
Kemer hiç kimse takmıyor ki.
Sırtımı tutar mısın? Sırtımı bir tutar mısın benim?
Tutayım.
Tutun. Nasıl? Su değil mi?
Türlü bahanelerle emniyet kemeri takmayanlar, yolcu seçenler.
Bir türlü almadılar, devamlı turist kovalamaya bakıyorlar.
Kaç taksi aldın?
4-5 taksi almadı nereden baksan, bomboştu.
Hatta turistleri dolandırmaya çalışanlar.
Oraya gitmek istiyor, oradan oraya gitmek istiyor, oradan oraya gitmek istiyor. Ben de götürüyorum.
Kural tanımaz taksiciler İstanbul Şişli'de sivil trafik ekiplerinin denetimine takıldı. Uygulama noktasında ticari taksiler tek tek durduruldu. Sürücülerin ehliyet, ruhsat ve çeşitli belgeleri kontrol edildi. Emniyet kemerinin takılı olup olmadığına bakıldı.
Emniyet kemerinden dolayı 196 TL bir ceza işlem uygulandı.
Bunu alıyoruz zaten. Takamayacağız yani, gene takamayacağız. Bir yarım metrelerde gene çıkartacağım.
Efendim bir sorun mu var?
Yok, sorun yok.
Nereden aldınız turistleri?
Sultanahmet'ten.
Nereye götürüyorsunuz?
Buraya, alışveriş merkezine.
Taksimetreniz açık mıydı?
Tabii ki.
Sürücü taksimetreyi açmıştı ama polis sürücünün turistlere yapmaya çalıştığı uyanıklığı kısa sürede çözdü.
Denetimlere takılan bir taksicinin Suudi Arabistanlı bir aileye gitmek istedikleri noktaya dolaştıra dolaştıra götürdüğü ortaya çıktı. Aile Sultanahmet'ten taksiye binmiş, Şişli'ye gelmek istemişti. Ancak sürücü ise onlara adeta İstanbul turu yaptırmış. Taksimetrede bu sırada yazdıkça yazmıştı.
Buraya gelmek istemişler. Sen onu Zeytinburnu, Beyoğlu dolandırmış dolandırmış buraya getirmişsin en son.
Taksici bu durumu inkar etse de çabaları sonuç vermedi. Yalanı kısa sürede ortaya çıktı.
Niye dolandırdın?
Ben dolandırmadım ya. Bana kendileri dedi oradan oraya, oradan oraya.
Ama orada bir işleri yok, sorduk, ben direkt buraya gelmek istedim diyor.
Turistler istememişler dolaşmayı.
Ya bir saniye ablam, Allah aşkına bir dakika. Ya bu memur arkadaşlarla mı ben bir konuşacağım yoksa sizle mi?
Taksi şoförüne 1823 lira ceza işlem uygulandı. Taksi ise trafikten men edildi.
İzlediğiniz haberi ben de izledim sizler gibi. Yalnız burada bir şeyi kabul edemedim. Sevgili izleyenler, bizler haberciyiz. Bizler cinayet mahalline de gidiyoruz. Yangın mahalline de gidiyoruz. Kaza mahalline de gidiyoruz. Sizin o hiç görmek istemeyeceğiniz görüntüleri akşam haberlerine hazırlamak üzere en pis yerlere de girip çıkıyoruz. İşimiz gereği. Biz bir toplum hizmeti gerçekleştiriyoruz. Biz bu toplum hizmetini gerçekleştirirken de fiili saldırılara zaman zaman maruz kalıyoruz. Hiç olmazsa hakaret işitiyoruz. Mevcut kanunlar maalesef gazetecileri bu noktada yeteri kadar korumuyor. Şimdi bu haberde izlerken beni irite eden bir andı şu an. Arkadaşımız Deniz Çelikoğlu bugün çok da güzel bir iş başarmış. Trafik ekiplerinin o asayiş uygulamasını takip etmiş ve taksicilere yapılan denetimi görüntülüyor. Sorular da soruyor. O sırada şu vatandaş yaşı başı da almış, kemer takmıyor. Mesele bu. Cezayı yemiş. Sonra diyor ki bizim arkadaşımıza, karşında bir hanımefendi var. Yaşını başını almışsın. Sırtımı bir ellesene diyor. Sırtımı bir ellesene. Bak sırtıma bir dokunur musun diyor. Deniz de dokunuyor haliyle. Ya senin karşında bir hanımefendi var. Sen terli sırtını niye ellettiriyorsun bizim arkadaşımıza? Senin haddin ne mi ya? Ne söyleyeceksen söyle. Tabii arkadaşımız işinin gereğini yapmış. Şimdi dokun dediği zaman bakacak, dokunacak. Çünkü biz gazeteciyiz, muhabiriz. Aynı şekilde dokunuyor. Diyor ki ya sırtımdan ter akıyor diyor. Yani onun için diyor takmıyorum. E tamam da sen oturuyorsun bütün gün. Pantolondan da ter akıyor. Onu da mı göstereceksin yani? Neyse yani daha da fazla sinirlenmek de istemiyoruz. Görüntü gerçekten irite edici bu açıdan. Neden irite oldum biliyor musunuz? Bir hanımefendiye bunu yapması. Madem çok merak ediyorsun sırtındaki şeyi göstereceksin. Bari kameraman arkadaşa göster. Neyse bunu geçelim. Bir de diğer taksici var. O da çok ilginç. Şu. Ne oluyor diyor arkadaşımız. Nedir problem? Problem yok. Gezmek istediler. Gezmek isteyen turisti aracına alıyor. 553 lira.
Ya 553 lira. Sultanahmet'ten çıkmışlar yola. Allah'tan polisler fark etti de çevirdiler. Bakın ben amacım bu taksici kardeşimizi yerden yere vurmak falan değil. Ben bir zihniyetten bahsediyorum. Yoksa işini iyi yapan ticari taksiciler başımızın üstünde yeri var. Hiçbir sözümüz yok. Ama sen alıp turisti 550 liralık bir hesap çıkana kadar ne olacak? Taksim'le Sultanahmet arasında gezdiriyorsun. Hiç vicdanı sızlamaz mı insanın? Buradan çağrı yapalım herkese, sadece taksicilere değil, bütün esnafa, bütün çalışanlara. İşinizi doğru yapın. Helalinden para kazanın. Bu işleri böyle yapın. Daha lezzetli olur.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.